İnsan gayret eder, çaba sarf eder, iyilik yapmaya çalışır, bir şeyi düzeltmek için gece gündüz gayret eder, bakarsın netice hasıl olmaz, olmayabilir ama netice hasıl olmuş gibi niyeti dolayısıyla sevap kazanabilir. Toplumun içerisinde bazen işte efendim iyilik yapıyoruz da hiç karşılığını göremiyoruz. Öyle düşünmeyin, Allah sizin ecrinizi zayi etmeyeceğini açıkça ifade ediyor. Biz karşılığı kimden bekliyoruz? Bunu sorgulamamız lazım zihin dünyamızda. İyilikleri yaptığımız takdirde insanlardan beklersek çok bekleriz. Allah'tan beklersek Allah kulun yapmış olduğu hiçbir iyi ameli zayi etmeyeceğini mükerrer surette Kur'an-ı Kerim'de ifade eder. Allah için yaptığımız her bir amel insanın kalbinde bir ferahlık, bir huzur meydana getirir. Eğer yorulmak istemiyorsanız hayatınızda yaptığınız işleri Allah rızası için yapın.